Da biz tekrar gündeme taşımış olalım. Yani sesimiz nereye giderse. Malumunuz geçtiğimiz aylarda İran'da yönetmen Cafer Panahi'ye bir ceza verilmişti. İşte 20 yıl film yapmama ve işte hapis bunun yanı sıra.
6 yılda hapis.
Yani film yapmama cezası daha büyük bir ceza aslında yönetmene yani. Hani kıyaslamak mümkün değil ama hani şey olarak söylüyorum. Bu Cafer Panahi'ye verilen ceza onandı. Ne yazık ki bu yanlıştan dönmedi bir türlü İran yönetimi. Biz buradan Cafer Panahi'ye yapılan bu haksızlığa karşı yani sadece düşündüğünü, inandığını filmine aktaran bir yönetmene düşündüklerini söylememe cezası verilmesini, bir yönetmenin film yapmasının engellenmesini ve özgürlükten alıkonmasını son derece totaliter bir yaklaşım olarak görüyoruz ve bu ayıbın bir an önce ortadan kalkmasını diliyoruz. Cafer Panahi'ye de buradan en azından desteğimizi söylemiş olalım. Yani dünyanın neresinde olursa olsun, hangi yönetim olursa olsun bir yönetmene sadece düşüncesinden dolayı, değil mi? Yani Cafer Panahi'nin bugüne kadar kimseyi şiddete çağırdığı, herhangi bir duyguyu, fikri terörize ettiği görülmedi.
Evet.
Filmleri ortada, seyrettik, seyrediyoruz. Ve önemli bir yönetmenle de karşı karşıyayız. Önemli değil ama bir ülkede herhangi bir şiddeti, ayrımcılığı, faşizmi öven, yayan,
Suçu belli mi? Neyle suçlanıyor?
ya Selahattin suç dediği işte neticede bir, ne yazık ki bir şey var.
Yok, gözaltına alınmasını tetikleyen şey bu öldürülen bir kızcağız vardı bu
Bir sansür var ortada.
Evet.
eylemlerde, hatırlarsın.
Yeşil Devrim.
Onun cenaze yani sene-i devriyesinde sanırım çiçek koymaktı herhalde mezarına.
Yani bu sebeplerden bir sebep ama yaptığı son filmde yine bir pek çok başka sinemacıyla birlikte özgürlük temalı bir takım kısa filmler yaptılar.
O zaman gözaltına alındı. Bir de
Oraya destek verdi, orada bir film yaptı, işte bir takım şeyleri. Neticede kimi muhalif duygularını sinemasında anlattı.
yok, açık açık söylüyorlar, film yapma değil, röportaj vermek de yasak.
Şimdi ben böyle söyleyince
Yani röportaj dahi veremiyor.
evet.
Yani bu basbayağı susturulmak yani.
Doğru.
Panahi'nin de kimi filmleri son dönemde el altından bir takım başka yönetmen arkadaşlarının yardımıyla ülkeden çıkarılıp kaçırıldı, bir takım festivallerde gösterildi.
Evet, kaçırıldı.
Ulvi Alacakaptan anlatmıştı, kulakları çınlasın bize. Üniversitede öğrenciydik, tiyatrosuna gitmiştik. Demiştik ki işte gittiğimiz her yerde yasaklanıyor oyun. Bir oyun vardı. Şeriat propagandasından yasaklanıyordu zannedersem. O zamanlar henüz ihtida etmiş miydi, etmemiş miydi tam hatırlamıyorum. Uzun yıllar oldu. Kaymakamın birisi de demiş ki emniyet yetkililerine, ya bu filmi yasaklamayın kardeşim, bu film gerçekten çok zararlı demiş. <laughs> Yani yasaklarsanız daha çok yayılacak gibi. Şimdi ben böyle rezervli konuşunca yanlış anlaşılıyor. Hakikaten bir insanın özgürlüğünü elinden almak çok önemli bir şey. Çok trajik bir şey. Hele bir sanatçının, bir film yapımcısının, düşünsene sen yazamıyorsun yani, yasaklanıyor. Korkunç bir şey bu gerçekten. Fakat <clears throat> şunu bilelim ki dünya sistemi, bak bu söylediklerim kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Son tahlilde ben Cafer Penahi'nin içeri alınmasını hem haksız buluyorum hem de trajik buluyorum. Neden haksız bulduğum açık. Trajik bulduğum şey şu.
Derdini açık, vazıh bir şekilde ifade et de, çünkü insanlar zaman zaman ne söylediğini yanlış anlıyorlar Selahattin.
Korkuyorum. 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 Evet, evet.
Orada
Onu da birazdan hakikate olan bağlılığımı korumak istiyorum çünkü gerçekten. Ne düşündüğümü gerçekten söylemek istiyorum. <clears throat> Allah'ın yardımıyla doğru anlaşılacaktır söylediğim şey. Derdimi anlatmam doğru anlaşılır.
Musa peygamberin duası böyledir biliyorsun. Allah'ım dilimdeki bağı çöz diye. O sadece bir, hani bizim derdimiz aslında hani bunu duasıyla başlamamız lazım ki Allah dilimizi açsın ki söylemek istediğimiz her neyse bütün hakikatiyle tam söylemek istediğimizi muhatabına söyleyelim.
Dilimdeki bağını çöz. Tabii. Aynen. Doğru. Tabii aynen öyle. Aynen öyle, sonuçta hakikat değildir söylediğimiz, değil mi Tarık'cığım? Biz insanlarız ya.
Eyvallah.
İnsanız biz, yanlıştır son tahlilde yani. Allah, eski alimler kitaplarını nasıl bitirirlerdi? Allahu alem değil mi? Şimdi yok artık öyle bir şey. Allahu alem. Bilimsel bir eser bile olsa Allahu alem diye bitir. Ne büyük terbiye. Doğrusunu Allah bilir.
Bir de şeydir, gayret bizden, tevfik Allah'tandır diyor.
Tevfik Allah'tan diye başlanırdı.
Çok severim.
Allahu alem diye bitirildi. Yani doğrusunu Allah bilir elbette ki, biz nereden bileceğiz yani? Biz sadece aklımıza gelen küçük şeyleri söylüyoruz yani. Onu en azından söyleyebilelim ama yani. Şimdi dünya sistemi dediğimiz bir şey var ve ben buna inanıyorum hakikaten. Başka gün konuşuruz. Bu Arap Baharı, şu bu filan. Ben dünya sisteminin operasyonları olduğunu düşünüyorum bunların. Ama bir taraftan da şöyle bir hakikat var. Hep iki yüzü var, Janus gibi yani, o Roma tanrısı Janus gibi iki yüzü var hakikaten. Bir de birikmiş bir şey var, grizu var yani Arap aleminde değil mi? O patlamıştır. Ama aynı zamanda dünya sisteminin bir operasyonu var. Oraları pazarlar olarak açacaktır. Yeni bir reorganizasyon yapacaktır. Bu iki tarafını neden görmeyelim diye ben kendi kendime soruyorum. Sizlere de soruyorum, seyircilerimize de soruyorum. Şimdi Cafer Penahi gibi mesela Boris Pasternak, Sovyetler Birliği'nde Boris Pasternak Nobel ödülünü alamamıştır biliyorsunuz.
Neden alamamıştır? Çünkü hakikaten dünya sistemi diye bir şey var. Sovyetler Birliği'ni oradan buradan çimdiklemek için, rahatsız etmek, gedik açmak için Boris Pasternak Nobel ödülünü verir. Hak etmiştir ayrı, çok büyük şairdir. Doktor Jivago çok büyük romandır, apayrı. Ama onu özellikle seçer ve şey yapar. Kullanır yani. Sonra ne olur? Sovyetler, öğrenci birlikleri, paramiliter güçler evinin etrafını sararlar ve Boris Pasternak orada fiilen ev hapsinde bulunur. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Boris Pasternak'ın uğradığı şey büyük bir haksızlıktır. Cafer Penahi'nin uğradığı büyük bir haksızlıktır. Trajik tarafı dediğim o, İran keşke bu kadar güçsüz bir devlet olmasaydı. Daha güçlü bir devlet olmasını çok canı gönülden istiyorum çünkü. Bu kadar sert, yani parantez içinde bu kadar zayıf bir devlet olmasını istemem yani İran'ın, anlatabiliyor muyum? Sert çünkü zayıf muhtemelen diye üzülüyorum. Şimdi Batı sisteminin, Amerika'nın özellikle ve İsrail'in, neden saklayalım, İran'a sinema dolayısıyla nüfuz etmek istediğini, Halkın Mücahitleri Örgütü'nü kullandığını, sanat üzerinden sirayet etmek istediğini biliyoruz. İranlı yönetmenler de keşke büyük bir sinema, evet şahit olduk, gördük. Keşke İranlı yönetmenler biraz daha az teşne olsalar bu dışarıdan gelen manipülasyon şeylerine, hücumlarına. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şüphe taşıyorum ben. Ha, şunu da söyleyelim. Ben Tahran sokaklarında çok dolaştım. Üniversite öğrencileriyle konuştum mesela. Dedim ki onlara, siz dedim özgürlüğünüz yok. Görüyorum Besiç denen toplum polisleri var. Başını birazcık şöyle açan kızları gebertiyorlar dayaktan, öldürüyorlar. Yani çok sert, çok kötü. Özgürlük diye bir şey hemen hemen yok. Hiç yakışmıyor yani. Havaalanlarında Hafız'ın kitaplarının satıldığı tek havaalanı, şiir kitabının satıldığı tek havaalanı Tahran Havalimanı yani. Anlatabiliyor muyum? Yakışmıyor gerçekten de. Hakikaten özgürlük meselesi var orada, sert biçimde var yani. Ve fakat o üniversite öğrencilerine sordum. Peki Amerika'nın gelmesini ister misiniz? Sizi özgürlüğünüze kavuşturmasını ister misiniz? Hayır dediler. O kadar çok sevindirici bir şeydi ki bu. Hayır dediler yani. Tahran, İran dünyada en çok kitap okunan ülkelerden birisi, biliyor musunuz? Türkiye'yi çok katlar yani. Ve Tahran Kitap Fuarı dünyanın en büyük kitap fuarlarından birisidir. Orada bir kültür havzası vardır. Fakat büyük medeniyet.
Fars medeniyeti çok büyük medeniyet.
Kesinlikle yani.
Fakat yani hakikaten öyle. Hafız'ın mezarına şimdi İsrail şey mi atacak yani, nükleer bahanesiyle bomba mı atacak? Biz buna evet mi diyeceğiz yani, böyle rezalet olabilir mi? Fakat İşte orada iki sıkışmış durumdayız. Yani ne düşüneceğimizi çok iyi bilemiyoruz. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi yani?
Yok, bir prensip koyabiliriz.
Bir prensip
Ben anlıyorum senin dediğini ama
Prensip koymak çok zor işte.
koyabiliriz. Bir de Selahattin
Ben de onu söylüyorum yani.
yok o kadar zor değil Selahattin.
meseleyi
İran'da özgürlük istemek iki anlama geliyor. Bir, gerçekten özgürlük istemek. İki, Amerika ve İsrail manipülasyonlarına açık olmak demek. İki anlam taşıyor ve bu iki anlam taşıması çok kötü bir şey.
Ya aynı mesele Suriye için de bugün tartışılmıyor mu şimdi?
Aynen öyle.
Suriye'de. Yani bizi efendim Suriye yönetiminin Filistin meselesindeki tavrı, anti-Amerikan tavrından dolayı oradaki zulmün devam etmesini bizden talep ediyorlar.
Aynen öyle. Doğru.
Destekleyin diyorlar. Yani biz şöyle bir prensip edinirsek biz her koşulda özgürlüklerden ve adaletten yanayız. Ya sonuçta bu dünya sistemi dediğin şey, merak etme, her iki cepheye de oynuyor. Yani onlar bir ülkenin sağcısına da oynar, solcusuna da oynar, İslamcısına da oynar, laiğine de oynar.
Tabii ki oynuyor. Tabii ki oynuyor. Doğru. Evet. Doğru. Doğru.
Onlar parasını zaten bütün atlara yatırıyorlar. O yüzden sen merak etme, oraya bizim elimiz yetmiyor.
Yatırıyorlar. Doğru.
Ama biz her koşulda özgürlüğü ve adaleti savunmalıyız.
Doğru.
aynı şey
Bunun
Doğru.
Türkiye'de
Doğru.
başka bir çaresi yok.
80 sonrasında gelişen İslamcılığın Amerika'nın Yeşil Kuşak Projesi'nin bir sonucu olduğunu söyleyen ve ciddi bunun sosyolojik temellerini, politik temellerini ortaya koyan insanlar var.
Tabii bununla ilişkilendirilir. Tabii insanlar var.
Yani şimdi Amerika hakikaten bir Yeşil Kuşak Projesi'nde 80 sonrasında Türkiye'nin muhafazakarlaşmasına yatırım yapmış olabilir.
Nasıl olabilir? Olmuştur ya bu.
Tabii 12 Eylül yönetimiyle doğrudan bu teşvik de edildi.
Hayır, yani demek istediğim şey
İşte bizi imansız diye haşa tekfir edenler bunların şeyi, ürünleri işte.
bunu şimdi bunu
Bu sığ muhafazakarlığın ürünleri bunlar.
bilmek, Amerika'nın bu anlamda bir kuşak projesi olduğunu bilmek, Türkiye'de neticede hani İslamcılığı, Türkiye'deki bu anlamda İslamcılığı nesebi gayrı sahih diye ilan etmemiz anlamına gelmez.
İlan etmek tabii gelmez.
Yani bu, anlatabiliyor muyum?
Tabii ki, elbette ki öyle.
Yani bu temel ilke böyle bakarsak ancak bir de kişisel özgürlükleri,
Elbette ki öyle. Tabii, tabii, tabii. Tabii. Sen Kemalizmi bir çelik tencere kapağı gibi sıkıştırırsan Türkiye'deki İslam kültürünün üstüne, Amerika gelir o kapağı açar ve nimetini o yer yani.
Ya bu söyleme biz rastlamıyor muyuz?
Anlatabiliyor muyum?
Efendim dış mihraklar, bunlar kışkırtmalar. Yahu evin içinde zaten bir ahenk, uyum olsa, adalet olsa
Ha,
kim neyi
kışkırtma falan olmaz.
işte
Yani
kışkırtıyor?
bravo.
Tabii.
onun yaptığı sadece gelip yarayı
Bu dengeyi bulamıyoruz.
Bir de ikinci bir şey daha
kaşımaktan ibaret. Yara var, yara var.
Ama unutmayalım
söyleyeyim.
Mesele bu.
ki İran bir periferi ülkesi yani. Dünya sisteminin dışındaki bir ülke.
Ondan emin değilim. Bir şekilde uzlaşır. Dünya sisteminin dışında kalmaz kimse. Bir şekilde uzlaşır da bize uzlaşmaz görünürler. Ön taraftan mollalar der ki biz uzlaşmıyoruz ama arka taraftan ticari ilişkileriyle başka bir kanadıyla, yani Amerikan emperyalizmiyle uzlaşmaz da Avrupa'daki başka sermaye çevreleriyle başka işler yürütürler.
Dünyada homojen tek bir sistem diye bir şey yok yani.
Dünya sisteminden bağımsız kalabilmek diye bir şey mümkün görünmüyor bana.
Bu da tek tek özgürlüklerin kıymetini azaltmaz.
İddialı bir örnek yani.
Bir de kişisel özgürlükler simge niteliğindedir. Yani biz olaya bakarken bu kadar büyük politik çerçevelerden, paradigmalardan bakarsak o zaman bir başka gerçeği gözden kaçırıyoruz. Ya bir tane adam var kardeşim. Hani en nihayetinde bir yönetmen var. Film yapmaya çalışıyor. Sistem dışı muhalif şeyler söylüyor ve içeri atılıyor. Yani bu kadar buz gibi de bir gerçek var. Bütün o teorik tartışabileceğimiz ve haklı olabileceği, tartıştığımızda da haklı olabileceğimiz meselelerin dışında.
Tarık, bizi Afganistanlılar heykelleri bombalıyorlar diye yutturmadılar mı kardeşim?
Evet.
Doğru mu? Sonra Amerika geldi, canlı insanları bombaladı.
Aynen. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu süreç işlemesin, olmasın bu.
Bunu söyleyeceğiz tabii. Aynen.
Böyle atlaşları girmesin ülkelerin içine böyle ulu orta.
Ama her koşulda zalime zalim dememiz gerekiyor. Her koşulda zalime zalim dememiz gerekiyor. Biraz önce dedin ya totaliter bir tarz bu dedi.
Onda hiç beis yok.
Ya yönetimler totaliter olabilir. Ben daha önce de söyledim. Böyle benim bir demokrasi aşıklığım yok. Cumhuriyet aşıklığım yok. Yani ne olursa olsun bu yönetim şekli. Askeri diktatörlük olur bunun adı. Başka krallık olur. Tek beklentimiz adalet bizim. Yani adil olsun. Totaliter bir yönetim de olabilir ama adil olsunlar. Bu insanın film yapma hakkı, konuşma hakkı elinden alınamaz.
Hiç şüphe yok, hiç şüphe yok.
Aynen. Hiç şüphe yok.
Onu baştan söyledik.
Bir ara veriyoruz. Aradan sonra Kafa Dengi devam edecek.
Kapsama kalitemizde devrim yaptık. Herkes bu kaliteyi doğru fiyatta yaşasın diye şimdi Ave'ye.